Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Önemli bir haber değerli izleyiciler. Onu da hemen biraz değinelim. Emrah Özcan'ın haberi bugün. 9 günlük bayram molasının ardından haftaya Merkez Yürütme Kurulu toplantısıyla başlayacak olan AK Parti'de ay sonu belediye başkanları kampı yapılacak. 31 Mart'taki oy kaybının sebeplerinin masaya yatırılacağı Kızılcahamam'daki kampta başkanlar problemleri bizzat Erdoğan'a iletme fırsatı bulacaklar değerli izleyiciler. Bunu da söyleyelim. Ayrıca problemleri ileteceklermiş. Peki bunlar ne? Belediye başkanlarının yaşadıkları bütçe sıkıntıları, borçlar, personel maaşları ve bürokratik engeller gibi birçok meseleyi Erdoğan'a ileteceklermiş değerli izleyiciler. Daha sonra da genel bir değerlendirme yapacaklarmış. Seçimler 31 Mart'ta oldu. Nisan, Mayıs, Haziran neredeyse 3 ay geçti. Seçimlerin niye kaybedildiği belli. Emeklinin durumu, hayat pahalılığı, teşkilatlardaki genel sıkıntılar, işte bu kadroların yenilenmemesi gibi sebepler var ama AK Parti'nin geç kaldığını söyleyelim. Sebepler belli. AK Parti geçenlerde de kamp yapmış. Şimdi bir kamp daha yapıyor belediye başkanlarıyla ama AK Parti'nin bir an önce değişim için düğmeye basması gerekiyor.